Bölüm 3. Ne ekersen onu biçersin. Cübbe giyen yaşlıca bir adam yanıma geldiğinde bıçak mum ışığında parıldadı. Bana elini ver. Tedirginlikle elimi ona uzattım. Tek bir hareketle işaret parmağımı deldi. Elimi geri çekmeye çalıştım ama çok sıkı tutuyordu. Parmağımı sıkmasıyla yüzeyde kızıl bir damla belirince gülümsedi. "Bunun neden bu kadar önemli olduğunu biliyor musun?" diye sordu. "Benim kanım," deyip yutkundum. Daha fazla kan almak isteyip istemediğinden emin değildim. "Evet, ama sadece senin kanın değil bu," deyip güldü ve yavaşça damlayı bıçağının üzerine aldı. "Evrenin sırrı, içinde seninle ilgili her şey olmakla kalmıyor, her damlada bütün kodun gizli ama aynı zamanda bütün evrenin kodunu da barındırıyor." Başımı iki yana salladım. Anlamıyorum. "Anlayacaksın," deyip transparan olana kadar soldu. "Bekle," diye seslendim ama uyanıklığın buğulu sisi etrafımı sarmaya başlamıştı. Yatağımda uzanıp rüyayı hatırlamaya çalıştım ama rüyayı ne kadar düşünürsem daha az şey hatırlıyordum. Aceleyle bir defter bulmak için uğraştım ve çabucak "Kanım evrenin kodunu taşıyor" yazdım. Bir süre bu cümleye baktım. Mantıklıydı. Her kan damlası sahibinin genetik kodunu ya da DNA'sını taşıyordu. Mentalizm yasasını düşününce eğer hepimiz birbirimizin ve evrenin parçasıysak o zaman evrenin bütün bilgilerini içimizde barındırmamız da mantıklıydı. Vefat eden gökbilimci Carl Sagan'ın hepimizin yıldız şeylerinden oluştuğumuzu söylediğini hatırladım. Yıldızlar gibi bizim de başka şeylerin yanı sıra karbon, nitrojen ve oksijenden oluştuğumuzu açıklamıştı. Fakat benzer elementler taşımaktan daha da önemlisi, bir yıldız hayatının sonuna geldiğinde genelde patlar. Bu olduğunda evrene küçük partiküller saçar. Astronomlar buna toz veya yıldız tozu derler. Evren ilk geri dönüşümcü olduğu için yeni gezegenler ve güneş sistemleri yaratırken kullanabileceği her şeyi tekrar kullanır. Yani dünyadaki her şey, okyanuslar, dağlar, ağaçlar, hatta siz ve ben o yıldız tozundan yaratıldık. Düşündükçe bunun mentalizm yasasından öte bir şey olduğunu fark ettim. Birçok ilginç tartışma yaratabilecek olsa da her gün hayatımız için evrenin diğer yasalarını anlamak dışında büyük bir yardım oluşturmuyordu. Bu rüya bir sonraki yasayla, benzeşme yasasıyla bağlantılıydı. Evreni anlamak için kanımı incelemek, ikinci yasayı açıklamanın başka bir yoluydu. Fakat yukarıda olan aşağıdadır demek yerine bu cümleyi biraz değiştirip içimizde olan dışarıdadır diye açıklama yaptım.
Hermes bu meşhur kelimeleri zümrüt tablete yazdığında evreni anlamak için önce kendimizi bilmemiz gerektiğini anlatmaya çalışıyordu. Eğer içimize bakarsak her şeyin cevabını bulabiliriz. Çünkü bilmemiz gereken her şey çoktan içimizde. Mentalizm yasası gibi benzeşme yasası da üç düzlemde birden çalışıyor. Zihinsel, fiziksel ve spiritüel. Bu düzlemler arasındaki tek fark, farklı hızlarda titreşim yayıyor olmaları. Fiziksel düzlem, zihinsel düzlemden daha yavaş titreşir. Bunu kendi hayatınızda bir sürü kez görmüşsünüzdür. Birçoğumuz bir kazanın yavaş çekimde gerçekleştiğini hissetmişizdir. Şanssız olayın gerçekleşmesi sırasında aklımızdan bir sürü düşünce geçer. Ya da kaç kez bir arkadaşınızın söylediği şeyi bir saniye önce düşündünüz. Bunun gibi zihinsel düzlem de spiritüel düzlemden daha yavaş titreşir. Affetmenin enerjisi de bazen bunu yapabilir. Bazen affedilen insanın bütün havasını değiştirir. Birçok insan hayatlarının önemli bir kısmını geçmişlerini düşünerek geçirir. Ben de geçirdim. Hayatımın son 26 yılını anlatsam muhtemelen haftanız mahvolurdu. Ne kadar da kötüydü. 16 yaşındayken bir adam bana bakıp şimdiye kadar tanıştığı en mutsuz insan olduğumu söylemişti. Haklıydı. Çok mutsuzdum. Her zaman hastasın dedi. Ölümcül bir hastalığım falan yoktu ama her zaman sırtım ağrıyordu. Başım ağrıyordu veya başka bir şeyim vardı ve hep parasızdım. Adam bana neden bunu değiştirmiyorsun diye sormuştu. Beni bu noktaya getiren şeylere odaklandığım sürece aynı şeyleri yaratmaya devam edecektim. Adam bırak onları, geçmişini affet dedi. Benzeşme yasası bütün düzlemlerde aynı şekilde çalışır. O yüzden hangi düzlemle çalışıyor olursak olalım, evrenin aynı yasaları işleyiştedir. Üç başlangıç bunu şu şekilde açıklamış. Bu bölümler yapay ve rastgeledir. Çünkü üç düzlem hayatın terazisinin çeşitli derecelerini gösterir. Maddenin en düşük noktasından ruhun en yüksek noktasına kadar çıkarlar. Düzlemler fizikselin yüksek fenomeni ve zihinselin düşük fenomeni arasında katı çizgiler olmadan birbirinin içine girer. Kısaca üç büyük düzlem hayatın görüntüsünün çeşitli farklı derecelerinin gruplaşmasıdır. Düzlemler mekanda değildir, uzaydaki boyutlarda. Fakat durumlardan ve koşullardan daha başkadırlar. Düzlemlerde sıradan uzunluk, derinlik ve kalınlık kavramları yoktur ama dördüncü boyut titreşimleri vardır.
Üç düzlem fikri hem Hristiyanlıkta hem de Musevilikte önemli bir temadır. Bu düzlemleri dünya, cennet ve cehennem olarak tanıyoruz. Üç başlangıcın dördüncü boyuttan bahsetmesi gibi. Katolik Kilisesi'nde de Araf olarak bilinen dördüncü bir boyut vardır. Fakat benzerlikler burada bitmez. Hermetistler genelde bu üç büyük düzleme yedi küçük düzlem ve üç büyük düzlemin altına yedi alt düzlem katarak işi biraz karmaşıklaştırır. Merak etmeyin, bu konuya girmeyeceğiz. Bugünlerde zaten çok az insan giriyor. Seviyelerin içindeki diğer seviyeler genelde teorik tartışmalar ve çalışmalar için öğrenme araçları görevi görüyor. Ancak İslam'ın yedi cenneti ve evreni kabul ettiğini, Budizm'in de reenkarnasyon sırasında birkaç varlık düzlemi olduğunu belirttiğini düşünmek oldukça ilginç. Benzeşme yasası dinle bilim arasında benzerliği bulmaya çalışırken bile işleyişte. 100 yıl önce genç bir Yahudi Alman, dört boyutlu uzay zamanın var olduğunu kanıtlamak için büyük bir tutku duyuyordu ve dünyamızın en büyük bilim adamlarından biri haline geldi. Bugün bile Albert Einstein'ın görecelilik teorisini bütün dünyada biliniyor. Fakat Einstein bununla kalmadı. Sonra Princeton'da profesörken o ve öğretim üyesi Nathan Rosen, evrenin ihtimallerini keşfetmeye devam etti ve farklı boyutların nasıl birbirine bağlı olduğunu açıklayan Einstein-Rosen teorisini buldular. Hiç yüksek bir binanın altında durup gökyüzüne baktığınızda birdenbire onun yüceliğinin yanında kendinizi çok küçük hissettiğiniz oldu mu? Bu durumların evrenin çok ama çok küçük bir köşesinde olduğu düşünülünce her şeyi ve her şeyin içindeki her şeyi anlamak iyice başa çıkılmaz geliyor. Ama benzeşme yasasındaki en güzel şey içinde herkesin anlamasına yardımcı olan bir güvenlik aleti olması. Çünkü anlamaya çalıştığımız şey kavrayamayacağımız kadar büyük ve çıplak gözle göremeyecek kadar küçük bile olsa, hangi düzlemde olursa olsun. Her şey aynı şeyden yapılmadır. Bu yüzden her şey başka bir şeyin yansıması ya da kopyasıdır. Bir Yale matematik profesörü bu konsepti fraktal dediği şeylerle 1970'lerde kanıtlamayı başardı. Bir kozalağın, bir kara hindibanın polenlerinin veya bir kelebeğin kanatlarının ayrımının şekillerini sıradan geometriyle açıklanabilse de Benoit Mantlevoort doğanın çoğunun fraktallar adında düzensiz desenler kullandığını fark etti. Bu, görünüşte düzensiz olan desenlerin, mesela bir ağacın dallarının <clears throat> ya da bir leoparın üzerindeki beneklerin geometrik formülünü bulmanın anahtarı ise saçma görünen desenlerin esasında birbirinin içine geçmiş olan farklı desenler olduğunu kavramakta gizliydi.
Bazen bu desenler mikroskobik seviyeye gelene kadar algılanamıyordu. Ama yine de var oldukları kesindi. En küçük moleküllerine kadar desenler kendilerine benziyordu. Bu da doğanın bizim bir zamanlar inandığımız kadar rastgele olmadığını gösteriyordu. Kendi bedenlerimize bakınca da bu desenleri görebiliriz. Parmaklarımızın bölümleri silindiriktir. Eklemlerle birleşip parmaklarımızı oluştururlar. Bu düzen bileğimizle birleşen ellerimiz için de geçerlidir. Bileğimiz de dirseğimize bağlanır ve bu böyle devam eder. Bu da farkında olsak da olmasak da evrenin yasalarının bizi sürekli olarak etkilediğini gösterir. Kendimizi ve duygularımızı olayın dışında tuttuğumuzda bir şeyi algılamak daha kolay olacağı için insanlar benzeşme yasasını hikayelerde öğrenme aracı olarak kullanmışlardır. Bunları alegoriler ve fabullar olarak biliyoruz. Dünyadaki pek çok insan Ezop'un Yalancı Çoban'ın hikayesini ya da Tavşan ve Kaplumbağa hikayesini bilir. Aynı zamanda İncil'deki hardal tohumu ve müsrif oğul öykülerini de. Daha yakından örnek vermek gerekirse, J.R.R. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi eseri, C.S. Lewis'in Aslan Cadı ve Dolap kitabı bizden farklı olanları hor gördüğümüzde neler olduğunu harika bir şekilde anlatmıştır. Buna benzer bir şekilde hayatlarımızın ve kaderimizin kontrolünü olumlu düşüncelerle ve harekete geçerek ele aldığımızda iyinin kötüyü yendiğine dair önemli mesajlar içerirler. Eğer inşa edersen gelirler denmiştir. Bence gerçekten mükemmel bir şey inşa ederseniz ve onu market alanında ayırt edilir hale getirirseniz ve iyi bir satış noktası bulup tüm dünyaya reklamını yaparsanız insanlar gelebilir. Ama gelmeleri kesin değildir. Pasif bir şekilde bir şeyleri kafanızda canlandırmak dünyanın kapınıza doğru bir yol oluşturmasını sağlamaz. Gerçekliğinizi yaratmak için adımlar da atmalısınız. Peki, benzeşme yasasının ailelerimize baktığımız, para kazanmak zorunda olduğumuz ve süper insan olmamız gereken sıradan dünyayla ne alakası var? Oldukça fazla. Çünkü içimizdeki her şeyi dış dünyaya yansıtan büyük aynalar gibiyiz. İşte diğer bir desen. Aşık olan bir insanı düşündüğünüzde bu deseni hemen görebilirsiniz. Romantik bir partnere aşık olması bile gerekmez. Aşık olduğu evcil bir hayvan, yeni bir bebek, hatta kendileri olabilir.
Biri bir şeye ve birine gerçekten tutku duyarsa nasıl davranır? Gülümser ve mutlu olur. Ve biri samimi bir şekilde mutlu olduğunda o duygu bulaşıcıdır. Mutlu birinin yanında huysuz olmak zordur. İçimizde başka milyonlarca duygu olabilir ama şu anda söz konusu olan biz değiliz. Ona birazdan geleceğiz. Şu anda mutlu insanlara odaklanmak istiyorum. Mutlu insanlar kendilerini iyi hissederler ve bu dünyaya yansır. Bu pozitif enerji arzu ettikleri insanları ve koşulları onlara çeker. İşte maaşlarına zam yapılır, bir iki harika tatil kazanırlar, uzun süredir haber alamadıkları bir arkadaşlarından haber alırlar vs. vs. İşler planladıkları gibi gitmediğinde bile trafiğe takıldıklarında ya da yemekleri biraz fazla piştiğinde ufak şeylere takılmazlar. Bu onlar için önemli değildir. Çünkü hayatın iyi olduğunu ve her şeyin yoluna gireceğini fark ederler. Fakat bir de yağmur yağdı mı sağanak yağar diye bir deyiş vardır. Evrenin yasaları nötr olduğu için iki yöne birden çalışırlar. Bu yüzden gece iyi uyuyamayıp yataktan kalkınca kendinize takılıp orada olmaması gerektiği için kendinize tekme atarsanız sonra da alarmınız çalmadığı için işe geç kaldığınızı fark edip duş alamazsınız ve hissettiğiniz gibi görünürsünüz. Bu da kendinizi daha kötü hissetmenize sebep olur. Çünkü berbat bir gün olacağını bilirsiniz. Tabii işe gittiğinizde önemli bir toplantıyı kaçırmışsınızdır ve patronunuz çok kızmıştır. O yüzden arayınca hıncınızı sevgilinizden çıkarırsınız. Sevgiliniz bir öküz gibi davrandığınız için buluşmanızı iptal eder ve sizi sinir eden anneniz arayıp kötü bir oğul olduğunuz için size kendinizi suçlu hissettirir. Çünkü aylardır sizden yardım istediği projeye yardım etmemişsinizdir. Eve vardığınızda itfaiyecilerin ise isle kaplı evinizden dumanı uzaklaştırmaya çalıştığını görürsünüz. Çünkü evden aceleyle çıkarken ütüyü fişten çekmemişsinizdir. Kediniz vefat etmiştir ve sizi gerçekten seven tek varlık kediniz olmasına rağmen ona son yaptığınız şey tekme atmak olduğu için mahvolursunuz. Ne kadar da dramatik bir gün. Bazen yasaların eşit bir şekilde iki yöne işlemesi istediğimizden biraz daha adildir. Bu yüzden yasalar arada seçim yapmazken negatif bir durumu pozitife çevirmenin tek yolu paradigmayı döndüren bir şey olmasıdır. Bu dönüşüm ancak dünyaya olan bakışımızı ve hareketlerimizi değiştirince gerçekleşir.
Birçok bağımlının bağımlı olduğu maddeye devam etmesinin en büyük sebebi, bu alışveriş olsun, alkol veya kumar olsun, insanların içlerine bakmak yerine kendilerini dışarıdan değiştirmeye çalışmasıdır. Bağımlılık hiçbir zaman bir şeyler satın almakla ya da alkolün tadıyla alakalı değildir. Daha derin bir seviyede, her zaman o insanın başka bir sorunu vardır. İnsanlar bağımlı davranışlarının dipteki bir şeyi bastırmak için olduğundan haberdar bile olmayabilir. Fakat eğer içeriği değiştirmezsek dışarıyı ne kadar değiştirmeye çalışırsak çalışalım bu yetmeyecektir. Kısacası pek çok kendine yetme programının öğretmeye çalıştığı şey budur. Mahatma Gandhi, dünyada olmasını istediğiniz değişim olmalısınız dediğinizde benzeşme yasasından bahsediyordu. Dünyayı değiştirmek istiyorsak bunun için düşünce şeklimizi değiştirerek öncelikle kendimizden başlamamız gerektiğini biliyordu. Bu bana Budist bir fablı hatırlatıyor. Bir zamanlar çok zengin bir adam varmış. İş paraya gelince zamanının Donald Trump'ı gibiymiş ama yine de cebinde akrep varmış. O kadar cimriymiş ki yemeğe bile para harcamaya kıyamazmış. Zira bu parasının bir kısmını kaybetmesi demekmiş. Bunun yerine kendisini, karısını, çocuklarını ve hizmetkarlarını aç bırakırmış. Bir gün yürüyüşe çıktığında hamur tatlısı satan bir çocukla karşılaşmış. Tatlılar o kadar güzel kokuyormuş ki neredeyse satın alacakmış ama son anda kendini tutmuş. Eve vardığında canı o kadar çok hamur tatlısı istemiş ki kendini hasta hissetmiş ve yatağına uzanmış. Karısı ne olduğunu anlamak üzere yanına gidince de adam ona tatlılardan bahsetmiş. Sorun değil hayatım, ben bütün köye yetecek kadar hamur tatlısı yapabilirim. Bunun üzerine adam neredeyse kalp krizi geçiriyormuş. Hayır, buna <laughs> izin vermem. Köyün hamur tatlısına ihtiyacı yok. Tamam, o zaman sadece evdekiler için yaparım deyip gülmüş karısı. Ama kocası elini tutmuş. Hizmetkarın da yemesini istemiyorum. Karısı kocasının cimriliğini bildiği için başını sallamış. O zaman sadece ailemiz için yaparım. Adam yine başını sallamış. Çocukların yemesine gerek yok. Karısı içini çekmiş. O zaman sadece sana ve bana yaparım. Bunun üzerine kocası yerinden doğrulmuş. Ama sen neden yiyorsun ki, hasta olan benim. Karısı mutlu olmasa da tatlıyı yapmış ve kocası hemen tatlıyı yemiş. Bu sırada cennetin tanrısı Sakka zengin adamı izliyormuş ve ona bir ders verme zamanının geldiğine karar vermiş. Adam ertesi gün yürüyüşe çıktığında Sakka adamın kılığına girip onun evine gitmiş. Bir hizmetkarına köye koşup herkese hazine odasının kapılarını açtığını ve zenginliğini herkesle paylaşacağını söylediğini anlatmasını istemiş. Gelip istedikleri şeyi alabilirlermiş. Çok geçmeden köylüler altınları ve mücevherleri almaya gelip karmaşa yaratmışlar. Zengin adam bu kalabalığın ne için olduğunu merak edip insanları evine doğru takip etmiş.
Kendisine kulak veren herkese "İmdat, imdat, soyuluyorum" diye bağırmış. Bedava dağıtımı duyan kral da eve gelmiş ve adamın haykırışlarını duymuş. Fakat hizmetkarların varlığını dağıtmayı senin bizzat istediğini söyledi. Bu saçmalık diye kızmış zengin adam. Sonra asla böyle bir şey yapmadığını söylemesi için hemen karısını çağırmış. Karısı geldiğinde yanında hala zengin adamın kılığında olan Sakka varmış. İkizini görünce şoke olan adam açıklamaya çalışmış. Görmüyor musunuz? O bir dolandırıcı. Hangisinin gerçek zengin adam olduğunu anlayamayan kral, adamın karısına bunu anlayıp anlayamayacağını sormuş. Anlayabilirim sanırım demiş kadın. Ve adamın ikizine dönerek şöyle sormuş. Kime cömert davranmak daha iyidir? Komşularına mı, kendine mi? Sakka hemen herkese cömert davranmak en iyisidir diye cevap vermiş. Ama kocası öfkeyle ayağını yere vurup bu tuzak bir soru. En iyisi kimseye cömert davranmamaktır diye bağırmış. Karısı kendi kendine gülümsemiş, kocasının kim olduğu çok açıkmış ama cömert bir adamla yeni bir hayat yaşama şansı varmış. Kocam ilk adam diye yalan söylemiş. Zengin adam şaşkınlığa düşmüş. Birkaç saat içinde her şeyini kaybetmiş, evini, parasını ve ailesini. Oyun devam edemeden Sakka kendi yüzünü göstermiş ve adama bir ders vermeye geldiğini açıklamış. Dünyaya kötü davranırsan dünya da sana kötü davranır. Bizim de böyle bir deyişimiz var. Ne ekersen onu biçersin. Benzeşme yasası hayata ne verirsek onu geri alacağımızı anlamamıza yardımcı oluyor. Hayatınızın harika olmasını istiyorsanız harika olması için çalışmalısınız. Fakat böyle yaparken negatifler yerine pozitiflere odaklanmalısınız. Yeni büyük ekran bir televizyon istiyorsanız eski televizyonunuzun ne kadar bozuk olduğundan bahsetmeniz size yeni bir televizyon getirmez. Ne kadar kötü olduğu konusunda ne kadar söylenirseniz eski televizyonunuzu o kadar az seversiniz. Hatta eski televizyona o kadar fazla odaklanırsınız ve o kadar hoşnutsuz olursunuz ki yeni bir televizyon almaya plan yapacak zamanınız olmaz. Zamanınız olmaz çünkü herkese televizyonunuzun ne kadar kötü olduğunu ve varlığının bile hayatınızı mahvettiğini anlatmakla meşgulsünüzdür. Eski televizyonunuzu size satan adam bu şeyi almanızı önerdiği için mahkemeye verilmelidir. Hem de 15 yıl önce aldığınız sırada televizyon harika olmasına rağmen. Size bunu satmaması gerektiğini bilmeliydi. Bir gün yeni olmayacağını ve sizin televizyonunuzdan memnun olmayacağınızı bilmeliydi. Tamam, <clears throat> bu görüntü biraz komik olabilir ama demek istediğimi anlıyorsunuz. Benzeşme yasası bize sorunları kendi içimizde yarattığımızı anlama konusunda yardımcı olur.
Dünyada sorun yoktur. Her şey basit bir şekilde sadece vardır. Olan şeylere nasıl tepki verdiğimiz ve olmasını beklediğimiz şeyler ya da birinin nasıl davranmasını istediğimiz sorunları yaratan şeylerdir. Benzeşme yasasının arkasında yatan metasır basittir. Zihnimiz sorun yaratan inançlar yaratır. Esasında optimistler ve pesimistler aynıdır. Onları farklı yapan inançlarıdır. Bolluk ve zenginlik evrenin anahtarlarıdır. Evren bolluk ve zenginliktir. Etrafa bakındığınızda bolluktan başka bir şey göremezsiniz. Ağaçlar büyüyor, insanlar keyifli, iş anlaşmaları yapılıyor. Bu zenginliktir, bu huzurdur, bu bolluktur. Eğer istediğiniz şeyler olmuyorsa bu bilinçaltınızda bolluğun hayatınıza girmesini önleyen inançlar, karşı niyetler ve negatif düşünceler olduğundandır. Çekim yasası her zaman çalışır, bilinçsiz de işleyebilir. Bolluk etrafta var, zenginlik de. Eğer bunu hissetmiyorsanız, bunu dışa vurmuyorsanız, içten içe bunu hak etmediğinizi düşündüğünüz içindir. Bilinçaltınız üzerinde çalışmalısınız ki bilinçli, dünyevi seviyede bolluğun ve zenginliğin farkına varabilin. Bolluk ve zenginlik doğuştan hakkınızdır. Winston Churchill bunu bir pesimist her fırsatta zorluğu görür, optimist ise her zorlukta fırsatı diyerek çok güzel açıklamış. Bu birçok insanın anlamakta zorluk çektiği bir kavram. Herkes istediğimiz şeyi yapsa her şey çok daha kolay olurdu. Eşlerimiz adlarını söylediğimizde birden belirseler ve bizi rahatsız etmeye başlamadan bir saniye önce bunu öngörüp yok olsalar ne güzel olurdu, değil mi? Patronlarımız istemediğimiz şeyler yaptırmasa, dükkanlara gidip istediğimizi alsak çok güzel olurdu, değil mi? Bence dünya çok kısa süre içinde mahvolurdu. Bu olsa dünyanın çok uzun süre dayanamayacağını mantıken anlasak da birçoğumuz bu kavramı içimize işlemeyi başaramazdık. Hala pek çok sorunumuzun başka insanlar tarafından ortaya çıktığını düşünüyoruz. Sorunu ortaya çıkaranın bizim bakış açımız olduğunu anlamıyoruz. Egomuz bize hakarete uğradığımızı veya kötü davranıldığımızı söylediği için bazı durumları sorun olarak görmeye başlıyoruz. Gerçekte ise olan şeyler muhtemelen öteki insan için sorun değil. Bu durumu problem olarak görmüyorlar. Yoksa o şekilde davranmazlardı. Böyle durumlar bize hayatlarımızı istediğimiz gibi şekillendirme fırsatı sunuyor. Kendi sorumluluğumuzu alıp kontrol edebileceğimiz tek şeyin kendi düşüncelerimiz ve zihnimiz olduğunu anlayabiliriz. Ya da her şeyi ve herkesi sorunlarımız için suçlamaya devam ederiz.
Bazen kendi hayatımızda bir değişim yaratmanın en kolay yolu bize çok yakın olan birilerine, mesela çocuğumuz, en yakın dostumuz veya eşimiz, bu durumda nasıl tavsiye vereceğimizi düşünmek oluyor. Nedense sevdiğimiz insanlara karşı kendimize olduğumuzdan daha cömert ve koruyucu davranıyoruz. O yüzden kendi benzetmemizi yarattığımızda kendimize biraz daha nazik davranmayı öğreniyoruz. İşte bundan sonra hayatta, aşkta, kariyerimde ve sağlığımdaki hareketlerim etrafımdaki dünyaya nasıl yansıyor diye sorabiliriz. Dünyamı daha iyi bir hale getirmek için ne yapmaya başlamalıyım? Bu değişimleri gözünüzde canlandırıp onları gerçekliğe dönüştürecek şekilde davranmaya başlayın. Bu şekilde kanımızı veya kendi özünüzü inceleyerek istediğimiz dünyaya ait olan anahtarı gerçekliğe dönüştürebiliriz.